Titreteceğiz sizi gülmekten. Titreme deyince operatör doktor Sayın Ali Zırh'la birlikteyiz. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı. Ee, Parkinson, Parkinson ya da ya da e, halk dilinde başka bir ismi var mı Türkçe'de?
Yok, Parkinson hastalığı diye geçiyor.
Parkinson diye biliniyor. Hani genelde titremeyle biliniyor ve yaşlılık hastalığı olarak biliniyor.
Evet.
Bir kere bu doğru mu?
E, genelde doğru. E, Parkinson hastalığının ilk ve en dikkat çekici bulgularından bir tanesi titreme. Özellikle istirahat halinde ve para sayar tarzda diye tarif edebileceğimiz titreme. Ama her Parkinson hastası titriyor ya da her hastada titreme olacak diye bir kaide yok. Ve önemli bir grup hastada da hareketlerde yavaşlama, durgunluk, tutukluk, küçük adımlarla yürüme, yüz hatlarında donukluk, maske yüz dediğimiz görünüm olabiliyor ve bir grup hastada hiç titreme olmadan da bu hastalık seyredebiliyor.
Hiç titreme olmadan nasıl anlıyorsunuz Parkinson hastası olduğunu?
Hareketlerdeki yavaşlama, e, genellikle vücut salınımına vücudun bir yanının iştirak etmeyi bırakıp vücudun, kolun daha yapışık yürümesi hastanın, küçük adımlarla öne eğik yürümesi, e, yüz hatlarındaki dediğim gibi donukluk, bazen titreme olmaksızın hastalığın ilk bulguları olarak karşımıza gelebiliyor.
Ha, bir yavaşlama mı oluyor hareketler? Hı hı. Peki yani kimler e, daha çok meyilli, yani kimler meyilli?
Genelde ileri yaşın hastalığı, e, toplumda altmış beş yaş üzerinde hemen hemen her üç yüz kişiden birinde görülmeye başlanan bir hastalık.
üç yüzde bir çok ciddi bir şey.
E, ve mesela ellili yaşlara göre altmışlı yaşlarda on kat daha sık görünüyor.
Hı hı.
Aslında hepimiz yüz yirmi yaşına kadar yaşasak az ya da çok bazı bulguları görünecek.
Hı hı. Şimdi ekranda bir şey veriyoruz. Ee, görüyorsunuz şu anda şeyi.
Evet.
Ekranda abi oraya titrek geldi, tir tir geldi. Oraya bir şey veriyorsunuz. Nedir o?
Hastada beyin pili var beyninin içerisinde. İki tane beyin elektrodu var. E, bu hastada tek taraflı, e, bazı hastalarda iki taraflı.
Hı hı. Hı hı.
E, o pili çalıştırdığımız zaman hastalık bulgularını düzeltiyoruz. Bu katılığın, tutukluğun azaltılması, titreyen hastada titremenin durdurulması veya e, gene iki taraflı burada gördüğünüz hasta gibi ayağa kalkması, yürümesi, hareket zorluğu olan hastalarda bu bulguların düzeltilmesi.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda hastanın tutuk bulgularını görüyoruz ilaç almadan.
Hı hı. Hı hı.
E, kalkamıyor, yürüyemiyor, dönemiyor.
Evet. Hı hı.
E, bu hastalar ilaç aldıklarında hareket edebilir hale geliyorlar. Ancak böyle yoğun istem dışı hareketler tarzında ilaç yan etkilerini yaşamaya başlıyorlar.
Aa, evet.
Bu bir başka hasta, beyin pili var, titreme şikayeti var.
Hı hı.
E, şimdi pilini çalıştırıyoruz.
Hı hı. Şöyle ne kadar tutuyorsunuz onu? Aa.
E, o bir programlayıcı, birkaç saniye içerisinde kapalı pili açabiliyor veya ayarlarını değiştirebiliyor.
Aha. Aha adam. Adam bak Frank. <laughs> Şimdi neyse siz efendim onu izleyin. Biz bunun ne olduğunu. Şimdi tedavisi beyin pili mi? Nasıl oluyor tedavisi?
E, değişik hastalığın başlangıç tedavisi ilaç tedavisi.
Hı hı.
Çünkü bu beyindeki bir madde eksikliği. E, ilk yıllarda hastaların büyük bir kısmı ilaç tedavisine iyi cevap veriyorlar. Şikayetleri, bulguları düzeliyor. Ancak aradan yıllar geçtikçe bir çeşit hastalığın ilerlemesi, bir çeşit ilaca vücudun alışması nedeniyle veya ilaç yoğun yan etkileri nedeniyle artık ilaç tedavisi tıkandığında hastaları Ameliyatlarla iyi ediyoruz.
Hı hı.
Bu ameliyatlar ya lazere benzeyen yakma yöntemiyle yapılan ameliyatlar ya da bugün daha güncel, daha verimli olduğunu bildiğimiz beyin pili ameliyatları.
Nasıl, bunu bir ameliyatla mı yerleştiriyorsunuz?
Bunlar uyanık konuşa konuşa e, kafatasına iki delik delerek yapılan ve ameliyatın büyük kısmında hastalarla sohbet edip e, paylaşarak yaptığımız ameliyatlar.
Hı hı.
Çünkü beyindeki bazı hastalıktan sorumlu hücreleri ve etrafındaki hayati merkezleri arayıp buluyoruz.
Hı hı.
E, bu kısımda da hastanın uyanık olmasının, bize yardımcı olmasının yararı var.
Hı hı.
E, bu yaklaşık bir dört beş saatlik süreç.
Hı hı.
Bunun sonucunda e, beyine eğer yakma ameliyatı yapıyorsak, lazere benzeyen bir yakma, beyin pili takıyorsak elektrotları yerleştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında pil takıyorsak hasta uyuyor. Elektrotlar cilt altından getiriliyor ve göğüste demin programlamasını yaptığımız e, pile bağlanıyor.
Merkez.
O bir bilgisayarlı programlanabilen bir batarya.
Hı hı. Hı hı.
Onu çalıştırarak <clears throat> hastalık bulgularını değiştiriyoruz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu be, be, beyin pili her Parkinson hastasına takılıyor mu?
Her hasta ameliyat olur ya da ameliyattan yarar görür diye bir kaide yok.
Hı.
Hastaların ayrıntılı değerlendirilmesi gerekiyor. Bunun dışında da hastanın ameliyata uygun bir hasta olması, zihinsel fonksiyonları olsun, hastalık bulguları olsun önemli.
Hı hı.
Bazı grup hastalıklar var, Parkinson'a benzeyen ama tipik Parkinson hastalığı olmayan, bu hastalara uygulamamaya özen gösteriyoruz.
Yani kesin çözüm mü peki? Yani pil takmak kesin. Orada hakikaten çok hani e, trajik sonuçta iyi iyi.
Şimdi e, hastaların yaşamında çok dramatik değişikliği sağlayıp normal yaşantılarına, e, çoğunun işine, mesleğine dönmesi ya da artık bağımsız yaşamaları, başkalarından yardım almadan yaşamaları mümkün.
Hı hı.
Ama temelde bu bir kür değil.
Hı hı.
Eksik maddeyi ya da hastalığın nedenini ortadan kaldırmıyoruz, hastalık bulgularını düzeltiyoruz. Ama kabaca on yıllık bir hastayı ameliyat ettiğimizde hastalığının birinci, ikinci senesindeki haline geri getirebilme fırsatımız oluyor.
O da önemli bir şey. Peki ne kadar ömrü? Yani pilin ömrü ne kadar?
Ee, aslında pil hastanın yaşamı süresince işini üstleniyor ve devam ediyor.
Ha, orada durabilir.
Ee, ama tabii çok yavaş hastalık sürecinde gene ilerleme olabilir mi? Olabilir. Ee, batarya ömrü yaklaşık beş ile yedi yıl civarında. Bu sürenin sonunda bataryası bitebiliyor. O zaman da yarım saatlik bir ameliyatta sadece göğüsteki pil kısmını değiştiriyoruz.
Peki ne kadar zamanda bir e, size gelmeleri gerekiyor? Yani o pil taktıktan sonra.
Ameliyat sonrası ilk birkaç hafta yoğun, hemen her gün ya da gün aşırı görüp pil ayarlarını yapıyoruz. Ondan sonra da yaklaşık üç dört ayda bir rutin kontrollerine geliyor hastalar.
Pil ayarı mesela düştüğü zaman tekrar şeyler mi başlıyor?
Ee, bulguları ortadan kaldıracak ayarları yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, onu zaten çok değiştirmiyoruz ama pil kapanırsa veya e, bataryası düşmeye başlarsa hastalık bulguları da geri geliyor. Pili kapattığımızda tıpkı hastanın titremesi ya da şikayetlerinin ortaya çıkması.
Tekrar başa dönersek Parkinson hastalığı e, genetik bir hastalık mı mesela? Aileden geçme şansı var mı?
Bu en zor soru. Ee, hani özet olarak babamda var, bende de mi olacak ya da bende var, çocuğumda mı olacak endişesini yaşamaya gerek yok. Ama bazı genlerin bu işte eğilimi olduğunu biliyoruz. Ee, istatistiği bir miktar etkiliyor. Ama e, hani klasik anlamda anladığımız genetik bir hastalık olma özelliğinde değil.
Hı, anladım. Yine de mesela hani e, Allah korusun tabii e, herhangi bir virütik bir hastalık olmadığını da biliyorum ama yine dikkat etmesi gereken bir şey var mı insanların yaşam kalitesinde Parkinson için?
Çok özel bir şey yok. Yani hani şunu yaparsanız Parkinson olmazsınız ya da işte Parkinson'a yakalanmamak için şöyle bir diyet diye bir şey söyleyemiyoruz. Yaşanabildiğince sağlıklı, aktif, stresten uzak yaşam en azından vücudu genelde iyi de tutacaktır.
Dirençli tutacaktır. Peki e, S S K veya sosyal güvencesi olanların beyin pili taktırabilme şansı var mı?
Oldukça şanslılar şu andaki mevzuat kapsamında.
Yaşayın sonunda tutturduk ya. E. <laughs>
Ee, evet, e, bugün için e, doğru seçilmiş ve endikasyonu konulmuş hastalarda sosyal güvenlik sistemi çok da pahalı olan bu pili, e, pil parasını ödüyor ki bu e, oldukça önemli bir adım ve bu hastalar için çok büyük bir avantaj. Çünkü bir sürü hasta e, bu kapsamda olup da ekonomik yetersizlik nedeniyle bundan istifade edemiyordu. Şu anda e, oldukça şanslılar o konuda.
Peki iş sahibi olanlar koşun diyoruz. Operatör doktor Ali Zırh e, bizimle birlikteydi ve Parkinson'u anlattı. Bizim için e, ilk kez dinlediğim bir hastalıktı ama e, enteresan. Toplumda üç yüz kişide bir gözüküyor. Aman dikkat diyoruz. Medical Park Hastanesi'nden katıldı. Danışma hattını veriyoruz. sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört kırk dört seksen dört dört yüz kırk dört kırk dört seksen dört. Abi cebini vereyim mi?
Verebilirsin.
Hadi size bir de cep numarası sıfır beş yüz otuz iki iki yüz elli altı yirmi dokuz doksan dokuz sıfır beş yüz otuz iki iki yüz elli altı yirmi dokuz doksan dokuz. Erotik mesajlar atmayın lütfen. Koca doktor kendisi. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, e, Uyan Türkiye devam ediyor.